Öyle şiirler, öyle sözler yazdım ki yüreğim hafifler sandım. Öfkem durulur, fırtınam diner sandım. Öyle duygularla kaybolup gittim ki kendimi bir yerde bulurum sandım. Yanılmışım, ben hala sende kalmışım. Şu mesafeler yok mu? Çok canımı acıtıyor. Yokluğunda özlemin daha ağır basıyor. Bir sancı saplanıyor sol yanıma. Sonra derin bir nefes çekiyorum. Tamam diyorum kendime, sakin ol. Elimi kalbime koyup biliyorum kalbim, özledin diyorum sende. Kapatıyorum gözlerimi, dalıyorum senli hayallere. Biliyor musun sevgili, en mutlu olduğum yer hayallerim. Çünkü orada her şey yolunda ve sen varsın yanımda.